Orada yüksek geçiyor. Abi daha bekleniyor. Ne yapıyor? Baban iyidir lan.
Atmaca salım günümüz. Aynı zamanda atmaca güzellik yarışmamız da var. Güzellik yarışmasına yurt dışından da katılanlar var. Batum'dan gelen arkadaşlarımız var. Onlar da yurt dışından geldiler. Yarışmaya katılacaklar. Çok renkli, güzel bir yarışma olacağına inanıyorum. 5 kategoride atmacalar yarışıyor. Boyuna, güzelliğine, fiziğine göre jüri tespit edecek güzelleri. Bizim için atmacanın hepsi güzel. Bir kötü atmaca yoktur. Kültürümüzü tanıtmak, atalarımızdan bize kalan bu kültürü bizden sonraki nesillere taşımak için böyle yarışmalar yapıyoruz. Kültürümüz kaybolmasın, devam etsin diye.
Daha çok meraklı olduğu için her sabah beni uyandırır çıkardı. Arabasını hazırlardı, av malzemeleri takım taklava çıkardık. Rahat çıkıyordu her zaman. Bu seferkinde kötü oldu. Ve o olay yaşandı.
Nerede vefat etti baba?
Atmaca beklerken, tenta dediğimiz kulübelerde beklerken, dağlarda beklerken orada. Bunu amcam verdi, şu anki amcam. Babam bana bunu öğretti. 3 yaşından beri babam benimle bunu yapıyordu. Babamın hobisini, bütün Rizelilerin hobisini ben devam ettirmeye çalışıyorum.
Veriyoruz onun hemen eline. Görüyorsunuz maşallah. Alkışla tabii ki koptu. Gerçekten bu bölge Gürcistan'dan sonra atmacanın menbahı deniliyor. Bakalım nasıl bir atmaca getirmiş Kemalpaşa'dan, Sarp'tan, Kemalpaşa'dan, Hopa'dan. Kendisi kara ırkta bir atmacayı şu anda.
Memino atmaca çkimi guri re.
Evet, atmaca benim yüreğim, her şeyim diyor. Gürcistan'dan geldik diyor. Poti'den geldik diyor.